Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olun ve gelin videoya geçelim. Selamlar, ben Ceylan, 29 yaşındayım. Ailemle birlikte yaşıyorum. Hikayemi anlatmaya çocukluğumdan başlamak istiyorum. Bir ablam var. Annem ve babam ablam ile beni hep kısıtlamıştı. Hep ezmişlerdi ama 26 yaşıma geldikten sonra yoruldular mı ne olduysa artık vazgeçtiler benden. Ablam evlendi. Ben yine annemlerle yaşamaya başladım. Annemler beni azat ettikten sonra çevremi genişlettim. İnsanlarla daha çok görüşmeye başladım. Bir gün arkadaşımla sinemaya gittik. Arkadaşımın iki arkadaşı da oradaydı. 4 kişiydik. Filmin ortasında benim arkadaşımın ve onun kız arkadaşının bir işi çıktı. İkisi gidince benle erkek arkadaşı tek kaldık. Birkaç dakika sonra benim yanıma oturdu. Sonra ansızın üstünde hissettim. Bu gittikçe yukarı doğru çıktı. Aslında orada bunu yapmasına karşı çıksaydım olmazdı. Ama hoşuma gidince karşı çıkmak yerine ilgi gösterdim. İyi ki de yaptım çünkü o sinemada öyle bir haz yaşadım ki bir ömre bedeldi. O günden sonra o çocukla arkadaşımdan gizli görüştük. Ama öyle sade görüşmeler değil. Hep bir heyecanla, hep bir tutku ile görüştük. Gerçekten işini çok güzel biliyordu. Maalesef sevgili yaptığı için ansızın beni takipten çıktığını fark ettim. Yani ghosting yaptı. Öyle iş bilen bir insanı kaybettiğim için üzüldüm, ne yalan söyleyeyim. Ama o çocuktan sonra başka birilerini daha buldum. Şimdilik evlenmeye niyetim yok. Aynen böyle devam edeceğim. Ölene kadar hayatımın keyfini süreceğim. Bence eğer aileniz bu kadar kısıtlamasaydı bunları yapmazdınız. Yine de bu sizin hayatınız. Biz bir şey söyleyemeyiz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ki kanalımız büyüsün. Sizleri çok seviyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.